Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun?
Konuşuyor muyuz?
Tanışalım diye öyle sesini duymak istedim.
Sesimi duymak istedim.
He, dedim öyle bir geleyim konuşalım falan. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Tek başına mı oturuyorsun?
Tek başıma oturuyorum evde.
Niye?
Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım gelecek.
He, erkek arkadaşın mı? Sevgilin mi?
Hayır, normal arkadaşım.
Ya şey diyeceğim sana. Benim ev arkadaşım akşam eve kız atacakmış, tamam mı? Sana şimdi doğruları söyleyeyim. Akşam eve kız atacakmış. İşte bana da dedi ki kanka bugün dedi işte gelmesen olur mu falan. Ben sokakta kaldım. Akşama ev var.
Ne yapabilirim yani?
Yani akşama ev var mı onu sorayım da sana. Akşama böyle yatabileceğimiz, uyuyabileceğimiz.
Yatabileceğimiz?
Kendi açımdan söylüyorum.
Yok, bence bir otele yerleşsen.
Otele mi gideyim?
Evet, ya da bir arkadaşına sor bence.
E ben gece yalnız uyuyamıyorum. Nasıl olacak?
Bir arkadaşınla beraber o zaman otele gidebilirsin.
Arkadaşım yok ki. Seninle arkadaş olalım mı? Ceviz yeriz, tavuklu pilav yeriz. <laughs> Yani <laughs> Kadir Hoca diyor ya, onun gibi diyeyim dedim.
<laughs> Evet, yok.
Evet mi? Evet dedin.
Yok yok, hayır. Kadir Hoca şeyine evet dedim de yeterince arkadaşım var, sağ ol.
He. Niye? Benim tipimi beğenmedin?
Ha, yani
Vallahi kimse beni sevmiyor.
yaklaşımın saçma ve değil yani.
<laughs> Kimse beni sevmiyor ya.
<laughs>
Ailem beni anlamıyor. Kimse arkadaş olmuyor. Kimse benimle ceviz yemiyor. Öyle. <laughs>
Nasıl ya?
Yani öyle dedim belki.
Kamera şakası mı ya? <laughs>
Dedim belki dedim yani şey yaparsak. Hiç mi beğenmedin beni?
Aa, hayır, öyle bir şey düşünmüyorum yani.
Amuda kalksam burada.
Hayır.
Vallahi olmaz mı?
Kurtarmaz yani.
Hiç mi kurtarmaz?
Hayır.
Taş kağıt makas yapalım.
Yok, hayır, şansa bırakamam.
Ya şimdi sana bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Bir tane fotoğrafını çeksem olur mu senin?
<laughs> Neden?
Yani benim bir tane arkadaşım var, ateist, meleklere inanmıyor. Belki gösterirsem imana gelir. <laughs> Yani o yüzden öyle sana söyleyeyim dedim.
Ya.
Ha güzeldi ama. Sen anneni babanı el mi kaldırdın?
Hayır. Nasıl hayır?
Yani şimdi şöyle taş olmuşsun da söylemeden edemedim, biliyor musun? Harbiden Kadıköy'de şurada bir tane Starbucks var. Gidelim orada bir kahve içelim. Hem canım sıkıldı. Senin de işte arkadaşlarınla mı buluşacaksın sen?
Evet ama yok, vaktim yok ya, hayır ben.
Tamam. O zaman şey yapalım, planlaşalım. Arkadaşlarınla buluştuktan sonra bir şeyler yapalım, olur mu? İçemez miyiz kahve?
Yok, belki daha sonra ya, olmaz yani.
O zaman sen bana numaranı ver.
Numaramı da veremem biliyor musun?
Dumanla mı haberleşeceğiz? Hayır, başkasının numarasından şey yapıyoruz.
İşte.
Niye veremezsin ki?
Yok.
Instagram'ını alayım o zaman. Yani ne olacak? Instagram'ını alayım yani. Nasıl seninle haberleşeceğim?
Tamam, Instagram'da sorun yok.
He tamam o zaman size.
Yani bu yani.
Efendim?
Bu Instagram'ımı sordun.
Yok yok, sana söylemedim.
<laughs> Ya.
Hayır, kız sesi gelmiyor ya. Hayır ne ala?
Ne?
Alo. Bir daha arama mı beni? Ya kapat telefonu ya Allah aşkına. Ne sana yalan borcum mu var? Kapat.
Benle konuşmuyor muydun?
Ama hanımefendi yaptınız beğendiniz mi ya? Şimdi şu ayda yılda bir tane kızla tanışmıştım, onunla da aramı bozdum.
Ne yaptım? Ama sen az önce benimle konuşuyordun. Arkadaş edinmeye çalışıyordun, evet.
Seninle mi konuşuyordum? Hayır ne alakası var? Ben yeni bir kızla tanıştım, telefon numarasını aldım. Nasıl olacak?
Düzeltiriz, ara.
Ya şimdi o beni engellemiştir bile, biliyor musun?
Yok yok, engellememiştir. Al benden ara, <laughs> düzeltelim durumu.
Yok yok, yanımda kız yok dedim, bir de senin sesini duyarsa iyice gider o. Sen bana ne yaptın? Instagram'ını mı gösterdin?
Evet.
He?
Hayır şöyle, şimdi sen arkadaş olmayla alakalı bir şeyler söylemiştin.
Tamam.
En azından Instagram deyince Instagram'da soru...
Sen benden mi hoşlanmadın? Sen benden mi hoşlandın? Vallahi açık açık söyleyebilirsin.
Hayır canım. Hayır hayır.
Vallahi. Vallahi ben şimdi kahve içmeye gidecektim. Tek de gidemem, tamam mı?
Çok garip. Yani kaç dakikadır konuşuyoruz burada ve nasıl duymadı hiçbirini?
Bir şey diyeceğim, tamam. Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım. Eğer kazanırsam kahve içmeye gidelim. Hakkımı helal etmem.
Arkadaşlarım geldiğinde hep beraber kahve içmeye gidebiliriz.
Diyorum ki işte tam arkadaşların gelene kadar oturalım.
Tamam yani taş kağıt makas yapalım o zaman.
Tamam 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 3'te biter.
Tutarsa. Tutarsa 3'te bitiyor.
<laughs>
<laughs>
Ben yendim. Şurada ya, Allah Allah, sen de bir kahve içeceğiz sanki, ne yapacağız Allah aşkına.
Tamam bir kahve içelim. Tamam içeriz bir kahve, okey sorun değil.
Tamam gidelim mi?
İyi tamam bari alacağım.
Instagram'ını da alayım ya. Ver, ne olacak ya sanki, tamam.
İyi kahve içeceğiz zaten, bir dostluk pekişecek.
Tamam, ben bu arada Instagram'ımı söyleyeyim sana, oradan yaz.
Senin niye bu kadar takipçin var peki?
Ya şey, biz aslında böyle bir şey arada bir videolar falan çekiyoruz biliyor musun? Şurada bir tane şey var, çöp konteyneri var. Orada bir arkadaş var, görüyor musun?
<laughs> Evet.
Ne yapıyor arkadaş?
Bizi çekiyor. <laughs>
<laughs> Böyle bir durumda tepkini ölçmek için sana bir video çektim aslında. Ne düşündün?
Hı. Ne düşündüm? Yani çok da bir şey düşünmedim aslında ya.
Dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Tamam problem değil.
Şey diyeceğim bu arada, kahve içmeye gerçekten gidelim yani. Yani ben gitmek istiyorum.
Yok arkadaşlarımla buluşacağım ama gerçekten.
Niye ya? Gidiyorduk az önce.
<laughs> Arkadaşımın yanına gideceğim gerçekten.
Niye video olduğunu söyleyince niye? Ya Allah aşkına ya. Vallahi ne olacak ya bir tane kahve ya.
Hayır şu an arkadaşımla buluşacağım zaten.
E tamam tamam biz gidelim.
Öyle bir vaktim yok, geliyor şu an yani trafikteyim dedi ama.
Ya yok ne olacak sanki Allah aşkına, altı üstü bir kahve ya. Flörtüm mü? Arkadaş flörtüm.
Hayır gerçekten arkadaşım yani.
He. Tamam o zaman sıkıntı yok, gidelim.
De. İyi tamam o zaman hadi gidelim ya.
İyi tamam. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben temas bağımlısıyım. Koluna girsem olur mu?
<laughs> Hayır tabii ki de.
Niye? Bana ne ya? Bana ne ya?
Hayır.
2 dakika. 2 dakika.
Hayır ya.
Sen de var ya. Çok... Ya bütün banklar dolu bugün de yanınızda oturabilir miyim? Rahatsız olur musunuz?
Tabii buyurun.
Ya 2 saattir bakıyorum öyle dedim bir <laughs> yanına geleyim öyle.
Bana mı söylüyorsun?
E sana söylüyorum, başka kim var burada?
Ben hiç öyle hissetmedim ama bütün banklar aslında dolu değildi ama boştu.
Nasıl?
Siz hemen gelip izin istediğiniz için ben izin verdim.
Allah Allah.
Evet.
Ya sana şey soracaktım. Sorayım mı?
Sor bakalım ne soracaksın?
Sen annene babana el mi kaldırdın?
Yo.
Taş olmuşsun da.
Öyle mi? Öyle mi gözüküyorum dışarıdan?
Evet. <laughs> Evet, dışarıdan öyle gözüküyorsun.
Aa, benim aynam olmuşsun ya sen.
<laughs> Evet. Düşman toprakları gibisin. Nereden baksan vuruluyorum.
<laughs> Diyorsun.
Diyorum. Ne demek istiyorum biliyor musun?
Ne demek istiyorsun?
Bir tane fotoğrafını çekebilir miyim diyorum.
Tabii ki çekemezsin.
Neden?
Yani şuradan baktığın zaman herkes benim fotoğrafımı çekebilir anlamına mı geliyor?
Ya hayır.
Yani bu niyetle mi benim yanına oturdun sen?
Hayır, senin fotoğrafını çekmek isteme sebebim. Benim bir tane arkadaşım var, ateist, meleklere inanmıyor, ona gösterecektim. Belki imana gelir diye.
Allah Allah, o kadar melek gibi gözüküyorum yani.
Evet, öyle turuncu turuncu giyinmişsin.
Yakışmış mı?
Gördüm, çok yakışmış.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yani bir kahve içseydik fena olmazdı aslında.
Yok canım, teşekkür ederim. Ben artık bence kalkıp gidebilirsin. Yeter bu kadar.
Niye ya?
Ya konuşmayı burada belki bitirmek istiyorumdur ondan.
Sebep?
Buraya ne için oturdunuz?
Yani.
Bütün banklar dolu deyip o şekilde izin isteyip oturdunuz. Ben de size bütün bankların dolu olduğunu gördüğüm için size buraya oturmanıza izin verdim. Ama benimle bu şekilde konuşmanız için ben buraya oturmanız için izin vermedim.
He. Hiçbir şansımız yok.
Hiçbir şansınız yok. Siz kalkmayacaksınız, ben kalkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Gezmeye gidiyorum. Gelecek misiniz?
Beraber gezelim.
Gerek yok bence.
Neden?
Niye şöyle bakınca acaba ben sana gezebilir miyim ki? Bence gezemez çünkü tipim değilsin.
Ne diyorsun ya?
Ben gidiyorum.
Şaka. Efendim?
Gidiyorum. Aa, siz benimle konuşmuyor muydunuz? Özür.
Yok şey, kız arkadaşımla konuşuyordum da evet.
Ay çok özür dilerim. Ay gerçekten mi? Ay çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Yok
Ben de bir an böyle oturdunuz falan.
yok yok hayatım sana demi. Hayır aldatmıyorum. Ne aldatması ya? Şey siz
Yok yok aldatmıyor, merak etmeyin. Ben yanlış anlamışım.
seninle konuşurken bir hanımefendi
Ay gerçekten çok özür dilerim.
bir tane hanımefendi beni kıskandı galiba.
<laughs>
O da şey
Yok artık saçmalamayın. Ne kıskanması canım aa.
bana yürüyor galiba aynen.
Ha, tabii size yürüyorum. Siz bana yürümüyorsunuz da ben size yürüyorum, öyle mi?
Yok yok hayatım, saçını başını ne yolacaksın ya?
Aa kimmiş o ya?
Yok ha?
Kim o? Ver bana, ben onunla bir konuşayım bakayım. Ne ismi neymiş onun?
Şey ismini soruyor, söyleyeyim mi?
Saçmalamasın valla, o gelirim oraya yemin ederim.
Muzaffer.
Muzaffer.
Şey kız arkadaşımın ismi yani, babası öyle koymuş da.
<laughs> Muzaffer mi?
He Muzaffer.
Zafer.
Hayatım yok ya, ne aldatması ya? Sarhoştum sen sandım.
Sarhoştunuz mu?
Evet.
Sarhoş. Ben niye anlamadım sarhoş olduğunuzu?
Şey kahve içtim, kendime geldim biraz. Alo.
Ne dediğinizi biliyor musunuz ya?
Ya hanımefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz?
Aa.
Allah aşkına bak.
Vallahi çok beğendim. Çünkü siz gelip oturdunuz.
Bak şu bir şey diyeceğim.
Hiç.
Bir şey diyeceğim.
Oh sefam olsun Muzaffer'e çok selamlar.
Şu an kız arkadaşım da sizin yüzünüzden papaz oldu.
Boş ver, gerek yok. Ne gerek var bir kız arkadaşın olmasına? Hiç gerek var mı sence? Bence hiç gerek yok.
Sen bana mı aşık oldun?
Ne diyorsun sen be? Zaten hava sıcak, beynime güneş geçiyor. Vallahi sana buradan bir çarparım. Ne aşkım aşkım bir şeyler diyorsun, saçmalıyorsun ya.
Bir şey diyeceğim. Biz aslında bir şaka videosu çekiyoruz da.
Gerçekten mi?
Böyle bir durumda <laughs> arkadaşım o ağacın oradan bizi çekiyor.
<laughs> Nerede kamera, nerede? Şöyle bir bakayım.
<laughs> Şurada.
Ay inanmıyorum ya.
Böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı yaptığım bir...
İşte böyle olur.
<laughs>
<laughs> Meryem'in tepkisi ne olur?
Çok özür dilerim.
<laughs> Estağfurullah.
Yani amacım sizin tepkinizi ölçmekti.
Tamam. Umarım tatmin etmişimdir. <laughs> Bilmiyorum ama.
Yo, çok güzel oldu bence. Dilerseniz videoyu yayınlamak istiyorum.
Tamam, yayınlayabilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya Doğukan Şamiloğlu kanalında olacak.
Tamam, takip edelim arkadaşlar. Takipte kalalım.
<laughs> Tamam, bir el sallayabilir miyiz?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Merhaba, ne yapıyorsun? İyi vallahi, ne yapayım? Buyur abla.
Anam sıcağa kaldınız anne.
Yok abla, sıkıntı yok, güneşleniyor.
Ha iyi olsun ha.
Heh.
Tamam bir gül olsun anneciğim.
Vallahi öğrenciyim, param yok. Akbili geçiyor mu? Yani direkt konuya gireceğim ben. Seninle arkadaş olabilir miyiz? Gidelim ceviz yiyelim, tavuklu pilav yiyelim. He. Ben sporcuyum da biraz. Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım işte öyle koşturuyoruz. Öyle galericiyim, milleti dolandırıyorum.
Aa.
He, para var huzur yok. İşte huzuru sende aramaya geldim biliyor musun? Huzuru sen...
Ben de mi?
Evet.
Beni tanımıyorsunuz daha beyefendi.
İşte huzuru arıyorum ben işte. Ben bekliyorum, ben yıllardır bekliyorum.
İyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın? Bu arada çok güzelsin vallahi. Söylemek istedim.
Teşekkür ederim.
Anlat.
Ne anlatayım, siz anlatın. Siz yanıma gelin.
Benimle evlenir misin?
Aa.
Ne aa?
Beni tanımıyorsunuz beyefendi. Ne evliliği?
Ne var, niye beni sevmedin?
Şaka mısın sen ya?
Bu sizin ailede ırsi herhalde. Portakallar büyükmüş baya.
Ne portakalı ya?
Portakallar.
Ne diyorsunuz ya?
Baya büyük. Portakallar.
İyi misiniz siz beyefendi?
Sen nasılsın? Bunda yanlış anlaşılacak ne var ki yani? Dedim ki portakallar büyükmüş yani.
Ne portakalı ya?
Ben açık sözlü bir insanım yani.
Kendinize gelin, siz kimsiniz ya?
Baya kaliteli duruyordu yani. O yüzden biz...
Aa, kendine gel ya.
Efendim?
Aa, siz telefonda mı konuşuyorsunuz?
Aldatmıyorum. Yok yok aldatmıyorum. Sen yanlış anladın. Hayatım. Al ya. Alo. Alo. Hanımefendi ya beğendiniz mi yaptığınızı?
Aa, tamam da ben ne bileyim kulağınızda. 2 saattir bana konuştuğunuzu sanıyorum burada.
Niye neye kızdınız ki ben anlamadım.
Beyefendi portakal mortakal ne bileyim 2 saattir beraber konuşuyoruz sanıyorum ben.
Kız arkadaşım kız
Yanıma gelip oturdunuz burada. Bu ne samimiyet? Tanımıyorsun etmiyorsun, böyle şeyler halk içinde konuşulur mu kulağında telefon?
hanımefendi yobaz mısınız Allah aşkına, portakal dedim.
Siz bence birazcık şeyi görmediniz.
Hayır, portakal deyince ne anladınız onu da anlamadım.
Siz ne anladıysanız ben de onu anladım bence.
He ben <laughs> sağ olun, teşekkür ederim.
He, anladım. Afiyet olsun o zaman size.
Öyle benim kız arkadaşımla da aramı bozdunuz. Ne olacak şimdi?
Beni ilgilendirmez, ne yaparsanız yapın canım, Allah.
Ben arayayım, sen bir konuş.
Hiç de konuşmam.
Ha, niye?
Beni ne ilgilendirir beyefendi? Tanımıyorum etmiyorum sizi.
Ayırdın.
Bana ne? Tanımıyorum etmiyorum. Siz benim yanıma gelip oturdunuz. Lütfen gider misiniz yanımdan?
Onunla evlenemiyorum, seninle evleneyim.
Lütfen yanımdan gider misiniz? Ben burada yalnız ne güzel oturuyordum.
He.
Siz gelip içine sıçtınız.
Sen nerelisin?
Kıbrıslıyım.
Kıbrıslı mı? Aksanın var da Hürrem Sultan gibi konuşuyorsun. He.
Çok güzel benzetme.
Oğlumu verin.
Tebrikler.
Bir de bir kere desene oğlumu verin bana.
Hiç de demem.
Niye? Bir gözlüğünü çıkarsana. Seni dayıma benzettim seni ya.
Teşekkür ederim bu iltifat için.
Rica ederim. Gözlerin çok güzelmiş. Bir daha çıkarsana gözlerine bakacağım.
Sağ ol. Çıkaramam, güneş var.
Niye? Yani benim ışığım sizi kamaştırıyorsa anlayabilirim sizi.
<laughs> Hayır, sizinle hiçbir alakası yok. Hiç tribe falan girmeyin. Lütfen gider misiniz artık? Birazdan arkadaşım gelecek de.
He.
Ne he?
İyi ben gidiyorum.
Güle güle.
Sen artık benim için bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin.
Allah Allah. Bu neyin kafası?
Sana bir şey diyeceğim. Şurada bir arkadaş var çantaların arasında, görüyor musun?
Evet.
He. O ne yapıyor?
Bizi mi çekiyor?
Evet biz <laughs> şu an şaka videosu çekiyorduk.
<laughs> Aa, şaka mıydı bu?
Sen de evet şakalandın şu an.
Allah'ım.
<laughs> Aslında he.
Hep ben bunları izlerdim.